Buyurun.
Çocuk kim?
Sormayın Necdet Bey. O herif onu da sürüklüyor yanında, ne bileyim.
Çocuğu içeri alıver.
Nasıl?
Çocuğu diyorum, içeri al. Yiyecek içecek bir şeyler ver ona.
Ama Necdet Bey... Peki efendim. Küçük, sen gel bakayım buraya. Hadi.
Tamam git kızım. Hoş geldin küçük hanım.
Hoş bulduk.
Otur hadi sen de. Adı ne bebeğinin?
Melek.
Melek mi?
Evet, annemin adı.
Ya peki annen, o nerede?
Öldü.
Peki senin adın ne?
Aycan.
Ne güzel isim.
Hazır beyefendi.
Hadi bir şeyler yesen. Sonra sohbetimizi sürdürürüz. He?
Adamın işi bitmiş Necdet Bey.
Ha? Ha öyle mi?
Hı hı.
Şunu ver adama, hadi.
Ama, ama hepsini mi efendim?
Evet, ver.
Peki.
Gel bakayım şöyle. Al bakalım şunu. Hadi.
Sağ olun. Sağ olun hanımefendi.
Beyefendi cömerttir ama böyle görüp de zırt pırt gelmesinler dedi. Bir daha görmeyeyim dedi. Tamam mı?
Ta- tamam. Gelmeyiz. Hiç gelmeyiz. Merak etmeyin.
Dur getireyim çocuğu. Hadi babana götüreyim seni de. Hadi.
Hadi.
Kalacak yeriniz var mı sizin?
Bizim mi efendim?
Evet. Nerede kalıyorsunuz?
Biz gideriz efendim, sağ olun. Rahatsız etmeyiz hiç. Sağ olun.
Oğlum, sana nerede kaldığınızı sordum. Var mı ev bark?
Yok efendim.
Kalın burada.
Aa, ne Necdet Bey?
Şey, biz kalmayalım. Yok, rahatsız etmeyelim biz.
Ha?
Evladım girin işte. Gecenin ayazında nereye gideceksiniz? Hadi. Yukarı çıkın hemen. Lavabo sağda. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Sonra da yemek yersiniz.
Hı hı, tamam.
Hadi.
Hadi geç kızım.
Ama Necdet Bey, hırlı mıdır hırsız mıdır bunlar? Doğru mu yapıyorsunuz acaba?
Hangi hırsız akşama kadar kürek sallar bahşiş için Bediye Hanım? Şu evde sekiz oda var. Hangi birisi misafir görmüş bugüne kadar? Bırak bir gece sıcak bir yerde uyusun garipler.
Çıkabilir miyim ben?
Evet ama şunları çarşaf battaniye çıkar da öyle git. Olur mu?
Alo? Evde misin? E, çıkacağım birazdan, evet. Ay ne olsun, içim şişti vallahi. Nedeni var mı canım? İki dilenci tipi aldı eve. Delirdi herif iyice, delirdi. Şimdi sırası mı canım kasanın? Fırsatını bulmak lazım. Tamam, yarım saat.
Annesi ölmüş ha.
Evet beyefendi. Ben, ben çok şaşırdım sonra. Yolumu şaşırdım yani. Elim işe güce gitmedi. Neyim varsa uçtu işte. Sonra baktım, kızım da gidecek elimden. Aldım geldim. Ama bulamadık bir şey. Perişan olduk. İnsanlar sanıyor ki, ama ben çalışırım, dağları deviririm. Lakin bir şey ters gidince sizin de başınıza şişirdim beyefendi. Ben...
Benimkiler gideli yıllar oldu. O yanındaysa gerisi boş. Sıkıca sarıl ona. Sonra yürüyüver gitsin. Gerisi gelir. Geç oldu. Şoförlüğün var mı?
Yok beyefendi.
Ama ottan çöpten anlarsın değil mi?
Nasıl yani?
Yani ağaçlar, çiçekler filan, toprak işi.
Tabii beyefendi, anlarım.
Tamam. Burada bahçıvanlık yaparsın. Yavruyu da okula veririz.
Ne? Ama...
Sabah ayarlarız bunları. Yatın şimdi, üşütme çocuğu.
Peki beyefendi, sağ olun. Sağ olun.
Çocuğun var. Sana ekmek lazım. Ama eğer mayası bozuk biriysen seni vururum. Benim için hiç fark etmez.
Ne haber? E tamam değil tabii ki. Ya niye olsun? Şimdi de serserinin birini işe aldı eve bahçıvan diye. Ev çoluk çocuk bir görsen. Hı? Hı hı. Ama bana bak. İyi de olur aslında. Hı? Elmasları yürütebilirsek bu yeni herifin üstüne atıveririz. Sabırlı ol sabırlı. Tamam mı? Hadi hadi.
Biz yukarıdayız Hayri.
Hı hı.
Sen iyi bir insan mısın?
Bilmem. Öyleyim.
Babam senin için dünyanın en iyi adamı diyor. Çok yaşasın diyor.
Çok yaşamak mı? Sen çok yaşa ay kız. Sen çok yaşa. Baban da mutlu olsun, sen de. Oh.
Çok mu acıyor?
Evet ay kız. Çok acıyor.
Meleği al.
Melek mi?
Evet, bebeğimi al.
Ama
Ben üşüdüğümde, acıktığımda hep ona sarıldım. Canım yandığı zaman da. Sen de sarıl ona. Hiç acımaz canın o zaman.
işe yarar mı dersin?
Ay kız, eğer bana bir şey olursa bebeğini al, olur mu? Bırakma.
Hı hı.
Unutma. Söz mü?
Söz.
Alo, Selçuk Bey, ben Bedia. Ben size haber vermem gerektiğini düşündüm. Necdet Bey maalesef vefat etti. Hı hı. Hı hı. Evet. Tamam Selçuk Bey. En geç iki saate kadar mı dediniz? Bekliyorum efendim. Başımız sağ olsun. Evet, buraya kadar. Eşyanızı alın ve gidebilirsiniz artık.
Ama o yani...
Evet, öldü. E kötüydü zaten, fenaydı. Hadi bakalım, birazdan yakınları burada olur.
Çocuk. Al şunu da. Bir daha da geri dönmeyin. Ha? Ah. Ah. Hayır. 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 Satmış onları lanet herif. Satmış. Lanet olası.
O iyi bir adamdı değil mi Aycan?
Evet, ne yapacağız şimdi baba?
Bilmiyorum kızım. Ama elimizdeki üç kuruş bitmeden bir iş bulmam lazım. Senin üşümene dayanamam. Aç kalmana dayanamam. Çok mu özledin bebeğini?
Evet. Baba, bebeğimin içinde bir şey var.
Ne? Ne olacak kızım? Yoktur bir şey.
Bak.
Ama bunlar çok kıymetli olmalı. Çok kıymetli. Sen, sen ona ne verdin de bu kadar kıymetli bir karşılık verdi sana? Ne verdin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.